Herkese merhaba arkadaşlar. Teknisyen İnceliyor kanalına hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Bugün sizlerle fiyat performans beyaz eşya serimizin üçüncü videosunu çekiyoruz. Videoma hoş geldiniz dostlar. Kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Benim size sunmuş olduğum ürünlerin bulunduğu platformlarla veya ürünlerin satıcılarıyla veya aracı firmalarla herhangi bir bağlantım veya alakam yoktur. Onların reklam videosu veya tanıtım videosunu çekmiyorum veya tanıtım videosunu yapmıyorum. Sadece Teknisyen İnceliyor kanalı adına çekmiş olduğum fiyat açısından en hesaplı, performans açısından, açısındansa en iyi ürünleri bulduğum tam bir fiyat performans ürünleri serisi için video çekiyorum arkadaşlar. Dedikten sonra videomuza geçelim. İyi seyirler. Bugün sizler için tam bir fiyat performans bulaşık makinesi buldum arkadaşlar. Piyasa altındaki, piyasanın bayağı bir altına satılan bu ürün hem özellikleri olsun hem fiyatıyla olsun gayet şık duran bir ürün arkadaşlar. Ürünümüz Nexon D V yüz üç modeliyle satılan üç programlı on iki kişilik bir bulaşık makinesi. Şu an gittigidiyor nokta com üzerinde iki bin yedi yüz kırk dokuz T L'ye satılıyor arkadaşlar. Normalde ürünün fiyatı üç bin beş yüz doksan dokuz T L'ymiş. Ürünün satan firma yüzde yirmi indirim yapmış. iki bin sekiz yüz doksan üç T L altmış dokuz kuruşa düşmüş. Bu ürün eğer gitti gidiyor'a aboneysin, yani gitti gidiyor'a e, bağlıysanız, gitti gidiyor'a üyeliğiniz varsa ücretsiz bir üyelik açarak sepette de yüzde beş indirim alarak bu ürünü iki bin yedi yüz kırk dokuz T L gibi süper bir fiyata e, sahiplenebilirsiniz. dokuz taksit imkanı da varmış arkadaşlar ayrıca. Ve yetmiş beş T L'lik maxi puan da hediyeymiş ürüne. Ücretsiz bir kargosu var arkadaşlar. iki üç gün içerisinde kargoya veriliyormuş. Böyle hesaplı bir ürünü gerçekten piyasadan bulma ihtimaliniz biraz zor. Ben sizin için araştırdım. Ee, diğer ürünlerle karşılaştırdım. Bakın, karşılaştırmadan ürün koymuyorum. Buraya koyduğum ürünler karşılaştırmalı olarak geliyor. Fiyatı bundan daha hesaplı ürünler var. Ama biraz daha alt modeller ve biraz daha düşük. Mesela iki program. Sıcaklık ayarı yok. Bu şekilde olan makineler var. Ama ben onları koymayı tercih etmiyorum. Benim tercih sıralamam fiyat açısından en hesaplı, ürün özellikleri açısından fiyatına göre en yüksek özellikli olan üründür. Şu an piyasada iki bin yedi yüz kırk dokuz T L'ye satılan bu ürünün üç programlı on iki kişilik e, bir aileyi, bir e, mekanı kaldırma kapasitesine sahip bir bulaşık makinesi. Dilerseniz ürünün diğer teknik detaylarına, ürün özelliklerine bir giriş yapalım. Ürünün tüm özellikleri. Arkadaşlar, ürünümüzün markası Nexon. Nexon, Vestel yetkili servisleri tarafından garanti altına alınan bir ürün arkadaşlar. Ürünün e, üç programı var dediğim gibi. üç programlı, hızlı program, ekonomik program, yoğun program. Hızlı program arkadaşlar günlük bulaşıklarınız için harcanan e, zamanı kısıtlayan, harcanan suyu azaltan hızlı bir programdır arkadaşlar. Daha az derecede suyu ısıtır ama çok kirli olmayan bulaşıklarınız için gayet yeterlidir. Genelde zaten Türkiye'de hanımların veya beylerin en çok tercih ettiği program budur arkadaşlar. Benim de evimde en çok kullandığım program hızlı programıdır arkadaşlar. Çünkü çok e, ağır bir mutfak e, bulaşık çıkmadıysa eğer, çok yağlı bir bulaşık çıkmadıysa günlük en çok tercih edilen e, program bu olacaktır. Sıcaklık dediğim gibi iki tane sıcaklık ayarı var. Bir tanesi e, tahmin ediyorum burada detaylı olarak yazmamışlar ama benim e, teknisyenliğimden e, faydalanarak söyleyebilirim ki bir tanesi kırk beş elli derece arasındadır. Bir tanesi altmış beş ila yetmiş derece arasındaki yoğun e, programa uygun bir sıcaklık değeri vardır mutlaka. Çünkü genelde iki tane oluyor. Bir tanesi hızlı ve ekonomik için, bir tanesi de yoğun programdaki ağır, e, yağlı, kirli bulaşıklar için. Mekanik bir e, düğmesi var arkadaşlar, yuvarlak. Oradan e, hangi programı seçmek istediğinizi veya makineyi açmak için oradan e, basmanız, çevirmeniz gerekiyor. üç program dediğim gibi yıkama erteleme özelliği var. Bu nedir? Bu bulaşık makinenizin e, yıkamayı erteleme tuşuna bastığınızda belli bir süre sonra yıkamaya geçeceği anlamına geliyor. Çatal kaşık sepeti, bıçak, e, çatal bıçak sepeti varmış arkadaşlar. Yani kaşıklık, kaşıklık sepeti varmış arkadaşlar. Onun dışında parlatıcı göstergesi var. Yani parlatıcı bittiği zaman ışık yanıyor. Tuz göstergesi var. Tuz bittiği zaman ışık yanıyor. E, elli yedi desibellik gayet düşük bir ses sistemi, e, şey özür dilerim. Ses e, yüksekliğine sahip. Ama ses yani elli yüksekliğine derken yani ses hmm, duyma elli yedi desibellik bir sesi var makinenin. Gayet düşük bir ses arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. E, solo beyaz renkli bir standart bulaşık makinesi. Gerçekten fiyatı e, şu an bu ürünün özellikleriyle karşılaştırdığım zaman farklı markalarda fiyatlar üç bin liradan üç bin beş yüz liralara kadar e, ilerliyor. Hatta daha geniş kitlelerce tanınan daha farklı e, büyük markalar dört bin liraya kadar gidiyor arkadaşlar. Bence bakın bence e, çok açılmaya gerek yok. Yani bir ürünün illa e, markasına göre alınacak diye bir şey yok. Çünkü şöyle düşünün arkadaşlar. O büyük markalarda ilk çıktıkları zaman kimse tanımıyordu değil mi? Herkes yerel markalar alıyordu. Bu şekilde ürünler tanınır zaten. Ürünler bu şekilde yavaş yavaş piyasaya yayılır ve daha büyük firmalar haline gelir. O yüzden siz de kendinize bir şans verin, e, ürünlere bir şans verin ve bu hesaplı, gerçekten ama ürün özelliklerine göre çok çok hesaplı ürünü e, deneyin veya inceleyin veya değerlendirin.
Teknisyen e, İnceliyor kanalı bu ürünü size öneriyor. Teknisyen İnceliyor kanalındaki diğer ürünleri de mutlaka incelemenizi tavsiye ediyorum. Gayet standart, solo kullanıma e, yönelik yapılmış üç programlı, yoğun, ekonomik ve hızlı yıkama programına sahip on iki kişilik bir bulaşık makinesi şu an iki bin yedi yüz kırk dokuz T L satış fiyatıyla sizlere sunulmuş. Farklı platformlarda aynı ürünü farklı fiyatlara bulabilirsiniz. Ama Teknisyen İnceliyor kanalı sizin için en hesaplı olanı buldu. Videomu burada sonlandırmadan önce eğer videomu beğendiyseniz veya açıklayıcı bulduysanız dostlar ve, e, videonun altında bulunan beğen butonuna basmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma ücretsiz abone olarak da kanalımı desteklerseniz sevinirim. Serimizin yeni videosunda görüşene kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Son bir hatırlatma daha yapayım arkadaşlar. Öyle videoyu bitireyim. Çıkmadan önce aklıma geldi. Bu ürün kimlere yöneliktir? Bu ürün en az dört veya altı kişilik ailelere, öğrenci evlerine, iş yerlerine, yeni evli çiftler için gayet uygun bir makine arkadaşlar diyeyim ben size. <laughs> Yeni videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.